Let's go.
Bu Fortnite. Bu da en son 2020'de rekabetçi oyun oynayıp sonrasında hikayeli oyunlara başlayan ve huzuru bulan ben. Ama bugün cehenneme tekrar giriyorum.
Oğlum bu Spider-Man'in poposu niye bu kadar güzel? Geliyorum. Ev yaptım lan ortaya yanlışlıkla.
Al şunu.
Bunlar ben. Hop bir.
Canı bana şey yapsana, doldursana.
Ha dur, nasıl yapıyorsun karşıya? Lan dur. Aa, adam var sanırım.
İşte.
Adam var evde. Evde burada.
Evde mi?
Ey. Hadi. Loot. Bu ne lan? Clash Royale sandığı var.
Silah sesi.
Hızlı oturdun.
Burada birileri öldürülmüş. Kim öldürmüş acaba? Dayı sen artık bomba atarımızsın.
Ben artık bir bombayım.
Direkt, direkt alacağım. Bak solda. Arabaya sık, arabaya sık, sık sık. Sık sık sık.
Mermi bitti.
Kardeşim doldur o. Dayı öldün amına koyayım. Yayını alıp kaçacağım.
Hadi uç.
Kaç olduk.
Şu gece bir de bu heyecanı yaşadım ya. Ben bu oyunu oynarım. Lan, sigarayı yandan yaktık, orospu olduk.
Bir tık var zaten sende ya.
Bir tık zaten bu Spider-Man'i aldığımdan beri.
Bir tık var. Evet. Sen de bir küçük küçük orospusun sen.
Ben zıpkın buldum bir tane.
Zıpkın arabaya zıplayıp arabaya tutunabiliyorsun, arabayla gidebiliyorsun. Onu ben açmadım.
Medkit. Oo onun üstü.
Aa adam.
Amına.
Ne ya?
Oh shit. Yerden daha mı ateş geldi?
Kim sıkıyor? Görev yükselt.
Onun kim ne oluyor? <gasps> Ben loot aldıkça canım gidiyor.
Adam mı var? Lan loot aldıkça mı gidiyor?
Ne sik bir görev bu. Oğlum boklu suya düşeceğiz.
Boklu su değil lan ha.
İki kere şeye basınca koşmaya uçuruyor. Pardon, zıplamaya. Uçurmuyor da işte. Double jump işte amına koyayım ya.
Bunu Minecraft'tan çalmışlar. Zıplama iksirin rengiyle aynı.
Ha?
Minecraft'tan çalmışlar, zıplama iksirin rengiyle aynı.
Tabii oğlum.
Sik dolaşmaya başladı.
Onu sikeyim, gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Ben kaçar.
Görüşmek üzere. Tek başıma kaldım bu oyunu. Win alacağım, izleyin. De. Oy. O siktir, bunun da eldiveni var. No.
Why did you make me do this? You're fighting so you can watch everyone around you die. Think, Mark!
You don't seem to understand. Earth isn't yours to conquer.